Evet.
Panel kapılarımızın rengini beyaza çevireceğiz. Çok koyu bir renk.
Yerin yok biliyorum biliyorum ben seni biliyorum.
Öncelikle boyamızı kardık. Boyamızı kardıktan sonra fırçamızla şu şekil boyamızı alıyoruz.
Aynen öyle.
Şu kanalları
Tamam abi size bakıyorum.
elimizden geldiği kadar bir iki sefer gitmek şartıyla üstünden
Aha biliyorum zaten sizi. Sen at WhatsApp'tan ben ararım.
bu kanalları doldurup
Ben telefonda konuşurken niye?
birinci kata atacağız. İkinci katta kapatacak. Boyamız güzel bir boya. Panel kapıların boyası. Burayı da alıyoruz. Kendimi de göstereyim şöyle bir. Beni de bir çeksin. Şunları güzelce daramasını yaptıktan sonra daraması bittikten sonra parmak ruluyla şu şekil devam ediyoruz. İyice darayıp
Abi ben adresi size attım. Vallahi topladım 34 metre bereket var. Tamam. Teşekkür ederim abi.
çekim yaparken nasıl gözüküyor?
Güzel duruyor. Tamam ben de taksiye dedim ya abi. Söylediler dedim valla ben memnunum. Benim
Boyamız kendini rahatlıkla çeker.
Tamam abi. Bir balık topladım.
Bir saat, 1,5 saat içerisinde ikinci katı vurmaya çalışırız.
Rulomuzla daramasını yaptıktan sonra ayrıca fırçayla üstünden tekrar şu şekil bir geçmekte yarar var. Maksat boya birikmesin. Evet arkadaşlar. Birinci katı attık. İkinci katı yaptığımız zaman her şey meydana çıkar. Telefonumuz 0535 0530 411 46 42. Ben Hıdır Ünal. 24 saat emrinizdeyiz. Evet.